Evet arkadaşlar, başlayalım ee, olasılığa. Şimdi olasılıkta arkadaşlar ilk önce e, kesikli rastsal değişken ve sürekli rastsal değişken, onları bilmemiz lazım. Şimdi kesikli ile sürekli e, değişken arasında ne, ne tür farklar var? Kesiklinin sonucu tam sayı çıkacak. E, sayma sayısı olacak. Sürekli ise herhangi bir şey olabilir. Yani mesela kişi sayısı kesikli bir değişkendir. E, iki buçuk kişi olmaz ya iki kişi olacak ya üç kişi olacak veya araba sayısı iki buçuk araba olmaz veya ev sayısı bu e, iki buçuk ev olmaz. Bu, bunlar kesikli değişkenler. Sürekliye bakarsak da e, mesela ağırlık sürekli rastsal değişkendir. iki buçuk olur, iki nokta dört olur. Yani mesela iki ile üç arasında herhangi bir şey olabilir. Ama kişi sayısı iki ile üç arasında değer almaz. Başka ne e, örnek verebiliriz? Fiyat mesela sürekli bir değişkendir. iki buçuk lira olabilir. E, ağırlık, fiyat, uzunluk bu bir rastsal değişkendir. Veya zaman iki buçuk dakika olabilir. Bunlar e, sürekli rastsal değişkenlerdir. E, ikisinde şimdi kesikli rastsal değişkenin olasılık fonksiyonu e, ortalaması, standart sapması farklı. Sürekli rastsal değişkenin farklı. Şimdi bu videoda kesikli rastsal değişkenin e, olasılık e, fonksiyonuna bakacağız. Onu inceleyeceğiz. Şimdi videoyu da bir kontrol edeyim. Tamam. Şimdi arkadaşlar mesela şöyle bir örnekle başlayalım. E, kesikli rastsal değişken diyorum. E, bir örnekle başlayalım. Şimdi örneğin e, yüz aileye sorduk çocuk sayısını. yüz ailenin e, çocuk sayısı öğrenilmiş ve elde edilen veriler öğrenilmiş, elde edilen veriler aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. Şimdi bakın tabloya bakalım. Mesela tablomuz şöyle olsun.
Ee, şuraya çocuk sayısını yazalım. Buraya da yüz aileden kaçı, mesela hiç çocuğu olmayan e, kaç aile var? Yani frekansını yazalım. E, mesela hiç çocuğu olmayan yirmi dört, bir çocuğu olan otuz iki, iki çocuğu olan yirmi altı, üç çocuğu olan da on sekiz kişi olsun. Tamam. Şimdi burada olasılığı nasıl bulacağız? Ee, toplam, bakın frekansların toplamı yüz. Ee, gerçekten de kırk dört, kırk altı, yetmiş altı, yüz. Ee, yüz aileye sormuştuk zaten. Olasılıklara gelince e, seçtiğimiz bir ailenin olasılık fx diyelim. Seçtiğimiz bir ailenin e, hiç çocuğun olmaması olasılığı yüzde yirmi dört. Seçtiğimiz ailenin bir çocuğun olma olasılığı yüzde otuz iki. Seçtiğimiz ailenin iki çocuğun olma olasılığı yüzde yirmi altı ve seçtiğimiz ailenin üç çocuğun olma olasılığı da yüzde on sekiz. Ve dikkat edin, olasılıkların toplamı da mutlaka geçerli bir olasılık fonksiyonu olabilmesi için bir olması lazım. Kesikli rastsal değişkende olasılıklar toplamı muhakkak bir olacak. Ve bir şey daha, hiçbir olasılık negatif olamaz veya birden büyük olamaz. Her bir durumun olasılığı da sıfır ile bir arasında olacak. Burada mesela bize ne sorabilir? Ee, bize diyebilir ki mesela e, birden fazla, bu yüz aileden seçilen bir ailenin birden fazla çocuğa e, sahip olma olasılığı nedir diyebilir. Şimdi x birden büyük olduğu için arkadaşlar bire de eşit olamıyor. Eşitlik vermedik. Ya iki ya üç olacak. Dolayısıyla bizim bulmak istediğimiz olasılık x eşittir iki ve x eşittir üç olasılıklarının toplamı olacak. Peki x eşittir ikinin olasılığı sıfır virgül yirmi altı idi. X eşittir üçün olasılığı da sıfır virgül on sekiz. Dolayısıyla bu sorunun cevabı sıfır virgül kırk dört olacak. Böyle bir tablo verip şu olasılıkları vermeyip bunu sorabilir. Kolay bir soru. Tabii bu olasılık fonksiyonunu bu şekilde tablo biçiminde değil de o e, fonksiyon halinde de verebilir. Bir parçalı fonksiyon olarak da verebilir. O zaman da şöyle bir şey olacak. E, olasılık fonksiyonumuz. X sıfır olduğunda sonuç fx'imiz ne? sıfır virgül yirmi dört. sıfır virgül yirmi dört yazıyorum. X eşittir sıfır. X eşittir bir için olasılığımı yazıyorum. sıfır virgül otuz iki. X eşittir iki için olasılığımı yazıyorum. sıfır virgül yirmi altı. Ve x eşittir üç için olasılığımı yazıyorum. O da sıfır virgül on sekiz. Peki diğer durumlarda, yani bu yüz aileden <coughs> seçtiğimiz bir ailenin dört çocuğa sahip olma olasılığı ne? sıfır. Dolayısıyla e, diyorum ki diğer durumlarda da sıfırdır.
Bu e, olasılık dağılımını tablo biçiminde verebildiği gibi bu şekilde bir parçalı fonksiyon olarak da verebilir. E, şimdi arkadaşlar başka bir örnek yapalım. Yine kesikli olasılık dağılımı ile ilgili. Ee, mesela şöyle desin soruda, fonksiyonu şöyle versin. <clears throat> Ee, fx eşittir e, cx, x de e, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç ve dört ise eğer cx olarak alsın olasılığı. Eğer <clears throat> diğer durumlarda da olasılığımız sıfır olsun. Dediğim gibi olasılık dağılım fonksiyonunu parçalı e, fonksiyon olarak verebilir. Şimdi bu fonksiyon, fx fonksiyonu geçerli e, bir olasılık dağılım fonksiyonu olsun. Geçerli bir olasılık dağılım fonksiyonu olsun. E, A şıkkında da bize desin ki C ne olmalıdır diye sorsun. Şimdi biz biliyoruz ki bunun geçerli bir olasılık dağılım fonksiyonu olabilmesi için fx'lerin yani olasılıkların toplamı bir olmak zorunda. Peki e, fx'lerimiz bir, iki, üç, dört için sıfırdan farklı. Yani toplam fx f bir artı f iki artı f üç artı f dörttür. Bunların toplamının bir olması lazım. F bir nedir? Burada x yerine bir yazarsak c'dir. F iki iki c, f üç üç c, f dört de dört c'dir. Bunların toplamı bir ise burası on c oldu. on c bir ise c'nin bir bölü on olması lazım. Peki diğer değerleri niye almadık? F beş, F altı, F yedi onları niye almadık? Çünkü F beş, F altı, F yedi durumunda olasılıklarımız sıfır. Onların e, toplamı sonucu değiştirmeyecek. Buradan C eğer bir bölü on olursa olasılıkların toplamı e, bir çıkıyor. Dolayısıyla A'ya karar verdik. C, e, C'ye karar verdik. bir bölü on olmalı. <clears throat> Peki arkadaşlar, e, bir de mesela x büyük ikiyi sorsun bize burada. Şimdi x ikiden büyükse e, ne olabilir olasılığımız? E, ya üç olacak veyahut da dört olacak. Bakın gene eşitlik yok ikide. Dolayısıyla ikiyi almayacağız. ikiyi bırakacağız. ikiden büyük üç ve dört. Diğer durumlarda zaten sıfır olduğu için onları hiç almıyorum. Peki x eşittir üç olma durumunda e, olasılığımızın sonucu ne? üç C. Yani üç çarpı C'mizi de bir bölü on bulmuştuk A şıkkında. üç çarpı bir bölü on.
X eşittir dört olması durumunda da e, olasılığımız dört C, C de bir bölü on olduğu için bu da dört çarpı bir bölü on olacak. Buradan üç bölü on, dört bölü on da yedi bölü on, yani sıfır virgül yedi olasılığımızın sonucu yüzde yetmiş çıkacak. Peki kesikli olasılık, kesikli rastsal değişkende olasılık dağılım fonksiyonu ile ilgili bu tarz sorular çıkabilir. Bir de tabi ne var arkadaşlar? Ortalama ve varyans bulma, standart sapma bulma var. <clears throat> Şimdi kesikli rastsal değişkende e, ortalamamız e, özür dilerim. Kesikli rastsal değişkende e, ortalamamız arkadaşlar mü ile gösterebiliriz. Buna beklenen değer de denir. Tamam mı? Yani ortalama veya beklenen değer, bu ikisi aynı şey. E, ve e, toplam x çarpı fx'tir. Bu da. Yani e, toplam fx bir olduğunda arkadaşlar o bizim e, olasılık dağılım, geçerli bir olasılık dağılım fonksiyonu olmasını gösteriyor. Bunu karıştırmayalım. Toplam fx bir olması lazım geçerli bir olasılık dağılımı olması için. Ama beklenen değeri bulurken ben ne yapıyorum? X çarpı fx'lerin toplamına bakıyorum. Peki e, şey için standart sapma, yani varyans için, standart sapmanın karesi için ne yapacağız? E, şöyle bir formül var. Bu formüle yabancı değilsiniz umut ediyorum. Bu formülle yapacağız. Şimdi bakın E x'i, yani beklenen değeri zaten şurada söylemiştik. X çarpı fx diye. Burada E x kare dediği şey de şu arkadaşlar. X yerine şu formülde x kare yazalım. Yani E x kare de x kare çarpı fx'lerin toplamıdır. E, dolayısıyla mesela bir örnek yapalım. Gene tablo biçiminde versin x ve fx'leri ve e, x'ler şöyle olsun. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Fx'lerde sıfır virgül üç, sıfır virgül iki, sıfır virgül dört ve sıfır virgül bir olsun arkadaşlar. E bunu dediğim gibi normal fonksiyon biçiminde de, parçalı fonksiyon biçiminde de yazabiliriz. Şimdi benim benim arkadaşlar e, Ortalamayı yani beklenen değeri ve varyansı bulmam için ne yapmam lazım? X çarpı fx'leri hesaplamam lazım. Peki x çarpı fx'leri hesaplıyorum. Diyorum ki x çarpı fx e, çarptığımızda bir ile sıfır virgül üçü çarptığımızda sıfır virgül üç, iki ile sıfır virgül iki çarptım sıfır virgül dört, üç ile sıfır virgül dördü çarptım bir virgül iki, dört ile sıfır virgül biri çarptım. O da sıfır virgül dört oluyor. Arkadaşlar izninizle şu telefonu bir kapatayım. Ses gelmiyor. Şimdi arkadaşlar dikkat edin. Bunların toplamı bana neyi verecek? Beklenen değeri verecek. X ile fx'leri çarpıp topladığımızda bir virgül altı, iki, iki virgül üç. Yani bizim bu soru için beklenen değerimiz iki virgül üç. Ortalamamızı bulduk. Peki varyansı bulmak istiyorum. O zaman bana E x'in haricinde bir de E x kare lazım. E x kare neydi? X kare çarpı fx'lerdi. Peki x kare çarpı fx'leri bulalım arkadaşlar. X'in karesi birin karesi bir. Fx ile çarptık sıfır virgül üç gene. ikinin karesi dört. sıfır virgül iki ile çarptık sıfır virgül sekiz. üçün karesi dokuz. sıfır virgül dört ile çarptık üç virgül altı. dördün karesi on altı. sıfır virgül bir ile çarptık bir virgül altı. Bunların toplamı da beş virgül iki, altı virgül üç oluyor. E x kareyi de biz bulduk altı virgül üç olarak. O zaman bizim varyansımız ne arkadaşlar? E x kare yani altı virgül üç eksi E x'in yani iki virgül üçün karesi. iki virgül üçün karesi de e, kaç yapıyormuş? Bakalım buraya. E, beş virgül yirmi dokuz yapıyormuş. altı virgül üçten çıkarınca da varyansımız da bir virgül sıfır bir çıkıyor. Varyans biliyorsunuz standart sapmanın karesi. Standart sapmayı da sorsaydı bize. E, standart sapmanın karesi bir virgül sıfır bir ise, varyansa eşitse standart sapmamız da kök içerisinde bir virgül sıfır bir olacaktı. Dolayısıyla bir fonksiyon verdiğinde bize arkadaşlar biz e, onun ortalaması ve standart sapması, ortalaması ve varyansını x çarpı fx ve x kare çarpı fx'leri toplayarak buluyoruz. Kesikli ratsal değişkende. E, bir dahaki videomuzda göreceksiniz. Süreklide de integralini alarak x çarpı fx'in ve x kare çarpı fx'in integralini alarak bulacağız. Peki şimdi bu videonun son örneği olsun ve böylelikle tüm e, buraya kadar olan kısmı da e, tekrar etmiş oluruz. Şöyle bir örnek çözelim.
Buraya kadar olan her şeyi de bu soruyla tekrar etmiş olacağız. Evet, şimdi örnek şöyle olsun arkadaşlar. Ee, fx'i şu şekilde versin. Ee, cx desin gene. Ee, x de e, bir, iki, üç olduğunda, diğer durumlarda da sıfır olsun. Ee, A şıkkında, yani bu geçerli bir olasılık dağılım fonksiyonu olsun. A şıkkında C'yi sorsun bize arkadaşlar. C nedir desin. Şimdi biz biliyoruz ki C'yi bulmak için ne yapmamız lazım? Toplam fx'leri bire eşitlememiz lazım. Peki toplam fx de f bir artı f iki artı f üçtür. Niye? Çünkü bir, iki ve üç için sadece belli bir sıfır haricinde bir olasılığımız var. Diğer durumlarda olasılığımız sıfır. Peki f bir C'dir, f iki iki C'dir, f üç de üç C'dir. Bunların toplamı bire eşitse altı C bir olduğunda C bir bölü altı çıkar arkadaşlar. C bir bölü altı olduğunda olasılıkların toplamı bir oluyor. E, dolayısıyla bu, burada C'ye karar verdik. B şıkkında da örneğin gene az önce yaptığımız gibi x ikiden e, büyük eşitse olasılığımız nedir desin. Bakın bu sefer ikiyi alacağız. Yani e, x eşittir iki olacak. Ayrıca bir de x eşittir üç olacak. Çünkü iki ve üç diğer durumlarda zaten sıfır. E, eşitlik olduğu için bu sefer ikiyi de aldım. Peki x eşittir iki yani iki c, c de bir bölü altı olduğu için iki çarpı bir bölü altı. X eşittir üç durumunda da üç c geliyor. C de bir bölü altı olduğu için bu da üç bölü altı ve toplamları da ne oluyor? beş bölü altı. Dolayısıyla x'in iki veya ikiden büyük olma olasılığını bulmuş oluyoruz beş bölü altı olarak. Ee, peki C şıkkında da bize ortalamasını sorsun. Yani beklenen değeri sorsun. E x'i sorsun. E x'in biz x çarpı fx'lerin toplamı olduğunu biliyoruz. X'imiz de bir, iki ve üç yalnızca. Demek ki e, bir ile f biri çarpacağız arkadaşlar. iki ile f ikiyi çarpacağız. Bir de üç ile f üçü çarpacağız. Doğru mu? Az önce tablo biçiminde yazmıştık. Ama burada böyle de yazabiliriz. E, bir ile birin olasılığını, iki ile ikinin olasılığını, üç ile üçün olasılığını çarpacağız. Peki f birimiz bir c yani bir bölü altı. F ikimiz iki çarpı bir bölü altı. F üçümüz de e, bir bölü pardon F ikimiz ne? iki C yani iki bölü altı. üç çarpı F üçümüz de üç bölü altı. Dolayısıyla yukarısı bir artı dört artı dokuz bölü altı. Buradan da on dört bölü altı yani yedi bölü üç çıkıyor bizim ee, beklenen değerimiz. Şu beş şıkkını siliyorum arkadaşlar. Varyansı bulmak için. Şimdi C, e, D şıkkı, yani bir de varyans bulabiliyorduk. Kesikli katsal değişkende. Peki onu hesaplayalım. Onu hesaplamak için önce E x kareyi bulmamız lazım. E, E x karemiz de neydi bizim? X kare çarpı fx'lerdi. Peki I, e, x'imiz bir olunca birin karesi çarpı f bir artı ikinin karesi çarpı f iki x iki için, üç için de üçün karesi çarpı f üç olacak. Peki f birimiz e, neydi? bir c yani bir bölü altı. F ikimiz iki bölü altı. F üçümüz de yine e, üç c yani üç bölü altı. C'yi de A şıkkında bir bölü altı olarak bulmuştuk. Dolayısıyla e, burası bir artı sekiz artı yirmi yedi bölü altı oluyor. otuz altı bölü altıdan altı çıkıyor. E x karemiz. Ama tabi bu varyans demek değil. Varyansımız neydi bizim? Varyansımız x karenin beklenen değerinden e x kareden x'in beklenen değerini karesini çıkarıyorduk. E x kareye altı bulduk. E x'imizi de C şıkkında yedi bölü üç bulmuştuk. Bunun karesi de kırk dokuz bölü altı oluyor. Ee, otuz altı kırk dokuz bölü dokuz oluyor, özür dilerim. yedi bölü üçün karesi. altı kere dokuz elli dört. Buradan cevap beş bölü dokuz çıkıyor. Varyansımız beş bölü dokuz, beklenen değerimiz yedi bölü üçmüş. Dediğim gibi geçerli bir olasılık dağılımı olması için toplam fx bir olmalı ve beklenen değeri bulurken fx'lerin toplamı değil de x çarpı fx'lerin toplamını bulmalıyız. Varyansı da bu formülle yapacağız. Burada da e x kare hesaplarken x kare çarpı fx'lerin toplamını bulacağız. Evet, bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Bir dahaki videoda binom ve Poisson olasılık dağılımına bakacağız. Şimdilik görüşürüz.